Sevgili öğrenciler hoş geldiniz. Bugün elimizde Ders Dünyası TYT deneme sınavı var. Şimdi hızlıca coğrafya sorularını inceliyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuz insan doğa etkileşimi. İnsanın doğaya etkisini soruyor. Bu gibi soruyu çözerken şuna dikkat etmemiz lazım. Bakın buraya not aldım. Doğanın insana dersi arkadaşlar, doğa tabii ki güçlü olacak aslında Türkçe gibi. Ve insan mecbur kalacak arkadaşlar. Yani mecburiyetten atıyorum nehir kenarına yerleşecek, mecburiyetten çölleri boş bırakacak, mecburiyetten kutupları boş bırakacak ya da ekvatoral bölgede mecbur ince giyinmek zorunda, kutupta mecbur kalın giyinmek zorunda gibi gibi. Mantığı anlatabildim değil mi? İnsanın doğaya derse bir kere insan genellikle zarar veriyor. İşte yok orman yangını, şehirleşme, tarım alanlarını açma, şunu yapma, bunu yapma gibi hep bir zarar. Zarardan kalan kısımlarda da bilgi ve teknolojisi sayesinde bir üstünlük kuracak. Yani bu mantığı bilirsek isterse bize 100 tane örnek versin, hepsini çözeriz arkadaşlar. Mesela yol, köprü, tünel yapması, işte boğaz yapması, bunlar nedir? İnsanın bir üstünlüğü olacak. Şimdi seçeneklere bu mantıkta bakıyoruz. A seçeneğinde sıcak kuşakta yaşayan insanların yerleşme için yüksek kesimlere tercih kalması. Şimdi ekvatoral bölgede mesela çok sıcak ve nemli gür orman olduğu için insanlar istese de bakın aşağıda yaşayamayacak. Ne yapacak? Mecburen yukarılarda yaşayacak değil mi? O zaman bu doğa. Libya, Cezayir, Tunus gibi Kuzey Afrika ülkelerinde nüfusun daha çok kıyı kesimlerinde. Çünkü iç kısımları çöl, kıyılarda hem su var hem de iklimi Akdeniz iklimi. Bakın mecburen kıyıya toplanmışlar. Doğa. Hollanda ve Japonya gibi arazi kıtlığı çeken ülkelerin bu ihtiyacını denizi doldurarak, bakın ne demiştik burada, bilgi teknolojisiyle bir şeyler yapması lazım. Arazisi azmış, yani doğa az arazi vermiş ama insan bilgisini ve teknolojisini kullanarak denizi doldurmuş. Burada insan doğayı etkilemiştir. Cevabımız Ceyhan. Ilıman kuşakta yani orta kuşakta yaşayan insanların yıl içinde giysi değiştirme ihtiyacının fazla olması. Bunlar kalıptır arkadaşlar. Ekvatordakinin ince, kutuptakinin kürk, orta kuşaktakinin de farklı kıyafetler giymesi, hatta giyim masrafının en fazla oluşu, biz ilkbahar ya sonbahar kışın hepsini de yaşıyor olmamız, her mevsime özel kıyafet giyecek olmamız, bu da bize doğanın zor dayattığı bir şey. Antarktika kıtası Güney Kutbu'nda arkadaşlar. Burada bilimsel araştırmalar oranın yazına denk geleceği için şu tarihlerde bir tık daha ılık olsun diye yine doğaya göre bakın. Niye ki kafasına göre gidemiyor insan? Mecburen sıcak olan tarihlerde gidiyor. Tamam. Bu mantığı anlamışsınızdır. Kolay bir soru kalıbıdır. Açıkçası ÖSYM de bunu çok soruyor.
İkinci sorumuz gayet güzel bir soru. Yani çıkmış soruyu incelerseniz bu soruyu çok görürsünüz. İndirgenmiş sıcaklık haritası arkadaşlar. Aynı izohips gibi buradaki aynı çizgilerin üzerindeki bütün noktalar aynı sıcaklığı temsil ediyor. İndirgenmiş demek deniz seviyesine indirmek. Bu haritanın amacı eğer yükselti olmasaydı sıcaklık nasıl dağılırdı diye yükseltinin ortadan kaldırılmış halidir arkadaşlar. Hangisinde diyor yorum yapamayız diyor, ulaşılamaz diyor. Bu ocak mesela, şuna dikkat edelim. Kış, buradan bir şeyler sorabilir belki. A seçeneğinde sıcaklığın Akdeniz kıyılarında en yüksek olduğuna bakalım. En yüksek sayımız burada 10 ve Akdeniz kıyıları buna uygun. Doğru. B seçeneğinde sıcaklık değişiminin Doğu Anadolu'da fazla olduğuna bakıyoruz. Mesela eksi 4 var. Yani Doğu Anadolu'yu şöyle çizersek eksi 4 var, 4 var. Evet. Yani gördüğüm kadarıyla en çok fark burada. Bütün kıyılarda sıcaklığın İç Anadolu'dan fazla olduğuna bakalım. İç Anadolu burada 4 derece 2 derece civarı. 10, 8, 6, 6 tamam. Doğru. Ege kıyılarında sıcaklık değişiminde enlem etkisinin belirgin olduğunu. Arkadaşlar enlem etkisi derse size şunu hiç unutmayın. Kuzey güney soruyordur. Yani ekvatora yakın olan sıcak, kutba yakın olan soğuksa enleme uygundur. Eğer kutba uzak olan güneydekinden daha sıcaksa mesela bu terstir. Bu gibi kalıplara düşmeyeceksiniz. Mesela burada bakıyoruz. Enlem etkisinin belirgin diyor. Ege kıyılarında. Şurayı da hadi Ege alalım. 10, 8, 6, 4 bak. Yani ekvatordan kutba doğru ne oluyor arkadaşlar? Düzenli bir şekilde azalıyor. Bu enlem etkisini gösteriyor. İşte demek istediğimiz şu bak. Mesela bu kalıp da çok soruluyor. Bizim bu denemelerdeki amacımız ne? Farklı konuları görmek değil mi? Burada mesela bakın normalde en kuzeydeki Karadeniz kıyısı. Bunun şey olması lazım. Güneydekinden daha soğuk olması lazım ama bakın 2 derece 4 derece var. Tekrardan 6 dereceye çıkıyor. Yani enleme ters bir durum sorarsa da bu gibi şeylerden. Tabii bunun farkları var. Yükselti, denizellik, karasallık gibi şeyler bunu etkiliyor arkadaşlar. E seçeneğinde Ege ve Marmara denizlerinde sıcaklığın aynı olduğunda. Şimdi buradaki şey bize denizlerin sıcaklığını vermiyor arkadaşlar. Verse bile zaten şuradaki şeyleri denize bile saysanız mesela 6 ve 4'lük bir fark oluyor. Yine de cevabımız bu. Bu çok güzel bir soru kalıbıdır arkadaşlar. Buna ben şuraya ÖSYM yazabilirim. Tamam. Bu mantığı unutmayalım. Şimdiki sorumuz ÖSYM'nin yine sorduğu dağlar, depremlerle alakalı bir soru arkadaşlar. Eğer siz dağ haritasını bilirseniz otomatik olarak deprem haritasını da bilmiş olacaksınız arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi birazdan çizeceğim. Yani coğrafyada harita sorularından korkmayın. Tam tersine harita soruları 5 saniyede çözülecek sorulardır.
Taralı yerlerden diyor yerleşmeye uygun olmama nedeni, buralar yerleşmeye uygun değilmiş. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olmasıymış. Yani size nerelerde dağ var, nerelerde dağ yok diyor arkadaşlar. Bakın dağları şöyle çiziyoruz. Amerika'nın sol tarafı yani batı tarafı boydan boya şu şekilde alabilirsiniz. Şöyle. Yukarısı kayalık. K'sını büyük yazıyorum ki Kuzey Amerika'yı çağrıştırsın. Aşağısı Ant, Şili'de. Sonra hani Alp Himalaya diyoruz ya sürekli. Şu üçgen Hindistan, bunun arkasında Himalaya var. Hi yapabilirsin. Yani Hindistan, Himalaya. Türkiye'de Toroslar, Karadeniz Dağları Alp Himalaya kuşağında oluşmuş. Ve İsviçre'de de, Avrupa'da da İsviçre'de de Alpler var. Yani o zaman ne yapacağız? Türkiye'ye buradan hiza alırsınız. Avrupa'dan şu üçgeni Hindistan'ın üstündeki Himalayalara getirirsiniz. Bakın dünyadaki en önemli 4 dağ bu. Burası Alp, burası da Himalaya. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani aslında temelde iki çizgi, uygulamada 4 tane dağ var arkadaşlar. Fakat ben şimdiden şunun da tüyosunu vereyim. Artık bu çok klişeleştiği için ÖSYM şunları deniyor arkadaşlar. Mesela şu tarafta, tabi burası çöl arkadaşlar, dikkat edin. Tam şu köşede Atlas Dağları var. Norveç Avrupa'nın en yüksek yeridir arkadaşlar. İskandinav yüksektir. Burada Norveç dağları vardır. İskandinav dağları. Ve Rusya'da Ural dağları vardır arkadaşlar. Tamam. Yani bu büyük çizgilere ek olarak Atlas, Norveç ve Uralları bilirseniz dağlardan soru kaçırmazsınız. Dedik ya depremle aynı diye. Şuradan hemen depremleri çizelim. Zaten dağlar oluşurken depremler oluşuyor arkadaşlar. Fay hatları oluşuyor. Deprem haritasını sorarsa size. Bakın dağların olduğu yer. Yine kıyıyı boydan boya aldık. En sağdaki şu küçük adalar var ya. Bakın oyun oynar gibi küçük adaları birleştirdik şöyle. Türkiye'ye nokta koyuyoruz. Avrupa'dan üçgenin üstüne Himalayalara doğru. Şurada Kızıldeniz zaten çizgi şeklinde. Buradan da Kızıldeniz'e. Yani bakın depremlerle zaten paralel. Deprem sorarsa da şu şekilde, yani şöyle en sol böyle konuşarak yapın. Sağdaki küçük adalar, Türkiye'ye nokta, Avrupa'dan üçgenin üstüne ve şu çizgiden aşağıya. Tamam. Buradaki o zaman cevabımız dağlık dediği için Himalayalar. Evet, hızlıca çözelim. Yine depremlerden bir soru gelmiş. Güncel bir konu. Kaf hattında olması muhtemel deprem hangilerini etkilemez diyor. Hangisi kafta değil demek. Bakın uyduruk bir Türkiye haritası çizdim. Şu Hatay. Bu yeterli. Marmara Denizimiz var. Van Gölümüz var arkadaşlar. Bakın Hatay'dan şuraya giren DAF'tır. Maalesef 3 ay önce yaşadığımız üzücü deprem burada işte bizi kahretti. Buradan Van Gölü'nden tekrardan Karadeniz'in bu güney kesiminden, yani kıyı tarafı değil de güney tarafından Marmara Denizi'nin ortasına kadar giden Kaf'tır. Ve Batı Anadolu'da Baf'tır arkadaşlar. Aslında bakın Hatay'dan giren bu DAF şuradan geliyor. Bak Kızıldeniz diyoruz ya, bak buradan gelip giriyor. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burada o zaman biz ne yapabiliriz? Marmara'daki ve Karadeniz'deki iller etkilenecek. Bunun dışındakiler etkilenmeyecek. İstanbul etkilenir, Bolu etkilenir şurada bir yerde. Erzincan şurada etkilenir. Tokat burada etkilenir. Muğla arkadaşlar tabii ki şurada olduğu için Kaf'la alakası yok. Bir soruda hem Türkiye depremlerini hem de dünyadaki deprem ve dağ haritasını öğrenmiş olduk. Bakın ben bu soruya bir yıldız koyayım hiç başlamadan. Bu soruda artık ÖSYM tarzlarında denemelerde çok sorgulanmaya başladı. Çok basit. Bölge sorularında arkadaşlar değişim hızlı ve yavaş soruyorlar. Şimdi doğal şeyler, yani fiziki coğrafya unsurları neredeyse hiç değişmez. Değişecekse de binlerce yılda değişir. Ama beşeri unsurlar bir anda değişir. Eğer size böyle sınırdaki değişimi hızlı soruyorsa tabii ki de beşeri faktörler alacağız. Yani şöyle düşünün. Türkiye-İran sınırı Zagros Dağları. Ya şimdi o dağ kalkmadan bu sınır kolay kolay değişmez. O dağın kalkması da zaten imkansız gibi bir şey. Ya da nehirler mesela. Atıyorum arada nehir olan sınır ülkeler var. O nehir oradan kalkmadan o sınır değişmez. Doğal bir sınırdır bunlar. Kolay kolay değişmez. Ama mesela beşeri sınırlar. Tarım bölgesi diyoruz. Askeri bölge diyoruz. Petrol bölgesi diyoruz. İşte kömür bölgesi bitiyor, başkası bulunuyor, yeni şeyler ekleniyor. Bunlar değişir. Örneğin en güncelden bir örnek vereyim. Rusya şu an Ukrayna'yı işgal ediyor. İki bölgesini topraklarına katmaya çalışıyor. Yarın bir gün o iki bölgeyi toprağına kattığında artık Rusya'nın da haritası değişecek, Ukrayna'nın da haritası değişecek. Bak bir anlık bir şeyde haritalar hemen değişebiliyor. Neymiş o zaman özetlersek? Doğallar yavaş değişir ya da hiç değişmez. Beşeriler hızlı değişir. Bize de hızlı değiştiği için beşeri bulacağız. İklim doğaldır. Nüfus beşeridir. Tarım beşeridir. Afet doğaldır. O zaman biz hızlı alacaksak beşerileri, yani 2 ve 3'ü alıyoruz. Bu kadar güzel. Bu denemenin sorularını gerçekten çok beğendim. Şimdi size bir şey daha söyleyeyim bitmeden. Arkadaşlar 11. sınıfta AYT'de biyoçeşitlilik, ekosistem, madde döngüleri vesaire görüyoruz. Ya da 10. sınıfta su kaynaklarını, tatlı suları, tuzlu suları görüyoruz. Bakın bunlar kimya, biyoloji konularıdır. Yani sözel öğrenci de olsak, eşit ağırlık da olsak fen sorularına mutlaka bakın. Ben şimdi bu denemede baktım. Birazdan açayım. Bakın fen bilgisinde bir tane bonus soru bulduk. Yani bunu mutlaka bakın. AYT'de biyoçeşitlilik ekosistemi anlayan bir öğrenci bunu çok rahat yapar. Tamamen coğrafya sorusu aslında bu da. Şimdi bakın burada Bunun dersini ben sınıfta çok detaylı anlattım. Burada çok uzatamayacağım ama gene de bahsedeyim. Ok yönünde, ok yönü tabii yukarı gidiyor. Gerçekleşmeyen olay söylüyor. Şimdi burada şöyle düşüneceksiniz. Biyokütle canlıların yaşarken ya da öldükten sonra kapladığı alan gibi düşünün. Ya mesela nasıl diyeyim? Üretici derken otlar, bitkiler, yosunlar düşünün. En çok yer kaplayan grup bu. Bunu yiyen otçular sayısı biraz daha az oluyor. Onu yiyen etçiler daha az. Mesela ot yiyen hayvanlar daha çok ama et yiyenler otçulara göre daha az gibi gibi oluyor. O zaman yukarıya gidildikçe kapladığı alan olarak derseniz buna azalır, doğru. Enerji kaybı artar arkadaşlar. Bunun bir tuzağı var. Şimdi dur şuraya çizeyim. Şimdi %10 yasası dediğimiz bir konu var. Burada bir üst basamağa %10 enerji aktarılır. Bakın 1000 üretir bitkiler. Onu yiyen otçulara 100'ü geçer. Onun da %10'u etçile geçer. Onun da %1'i hepçe geçer. Şimdi buradaki bir tuzak şu. Enerji kaybı derse biz kayba bakacağız. Şimdi 1000 burada 100 aktarıldı. Kayıp kaç? 900. 10 aktarıldı. Kayıp kaç? 990. 1 aktarıldı. Kayıp kaç? 1000'e göre 999. Bakın kayıp gittikçe arttı. Eğer enerji kaybı artar derse bu mantık. Ama bazen şöyle diyecek. Aktarılan enerji artar mı azalır mı diye soracak. O zaman şöyle düşüneceksiniz. 1000 aktarılan 100, aktarılan 10, aktarılan 1. Yani aktarılan enerji derse azalıyor. Enerjinin kaybını soruyorsa burada aradaki fark 900, burada aradaki fark 990, burada aradaki fark 999. Kayıp gittikçe artıyor. Bu konuyu gözümüzde canlandırmam lazım. Vücut büyüklüğü her zaman artar diyor. Arkadaşlar Türkçe paragraf çözerken de mutlaka sadece hepsi kesinlikle yok şöyle yok böyle. Böyle çok genel yargı yapan sorularda bir dikkat edin. Mesela ben bunun doğru derim ama her zaman deyince bir düşünüyorum yani mecburen. Çünkü genellemeler yanlışa götürür sizi. Burada büyük ihtimal cevap da bu zaten göz gezdirdiğimde. Mesela şöyle düşün. Otçul grupta zürafa var, fil var. Ama onu yiyen atıyorum aslanlar, kaplanlar file göre vücut büyüklüğü çok küçük kalıyor. Ya da etçil olarak mesela kartalları da sayabilirsiniz. Ama bir zürafayla fille kıyasladığında çok küçücük kalıyor. Yani kartalı aslanla kıyasladığında da küçücük kalıyor. Bakın böyle genelleme yapan şeyler yanlış olur. Zehirli madde birikimi artar çünkü sürekli bundaki toksin buna geçiyor. Bu sefer etçil bunu yediğinde şu ikisinin toksini üste geçiyor. Ve birey sayısı azalır. Dediğim gibi üreticiler en geniş sınıftır. Bütün bitki taneciklerini, yosunların tane tanesini, bitkileri, ağaçları bunların hepsini sayın arkadaşlar.
Üste gittikçe onu yiyen otçullar işte zebra, zürafa, fil, koyun, antilop, ceylan vesaire vesaire. Bunların sayısı azalıyor ama onu yiyen etçiller kurt, aslan, kaplan, kartal gibisine daha da azalıyor. Hepçiller zaten 3-5 tane bir şey. Bakın beleşten bir tane de ne yaptık şu an? 11. sınıfta dinlediğimiz coğrafya sayesinde TYT netimizi fen bilimlerinden artı bir ekledik arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bu denemeyi beğendim. Zaman yaklaşıyor. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.